Diyor ki padişah cariyeyi nikahlayabilir mi? Nikahlayamaz. Kur'an hükmüdür.
Yapmışsa da hatadır.
Hatadır.
Zulümdür.
Zulümdür. Ama bunun sebebi bunun ormanı talan eden e, baltanın sapı ormandan. Şimdi ha e, Kur'an olmasa şimdi e, ne oluyor?
Selam.
Dedik oldu. E şimdi e, bir şey daha var. Allah ecdadıma rahmet eylesin.
Amin.
Makamı cennet olsun cümle. Şimdi olay şu. E, Abdülhamit Han döneminde Allah ona da rahmet eylesin.
Amin.
Niyetine göre Rabbim ecrini âli eylesin. Biz, biz kardeşim biliyor musunuz şeyi unutmayalım.
Amin.
Biz Muhammedi tabiri İslam dünyasında yoktur.
Yok.
Niye? Çünkü bizi bağlayan Abdullah'ın oğlu Muhammed değil, Allah'ın Resulü Muhammed.
Eyvallah.
Biz mutlak manada şimdi biliyorsunuz e, bazı insanlar var. Biz konuştuğumuz zaman sen e, zaten karşısın.
Neye?
Ha, malum. Şimdi şimdi bir gün şeyde otur Çay T V'de program yapıyoruz.
Ne diyor bilmiyorum. Neye kadar?
Arkadaş bana falancıyı sever misin?
Nasıl?
Yahu işte ihlasımı bana bozdurma.
Severim, sevmem. Ha. E, ben bozdurmuyorum, tamam.
Ya ihlasımı bana bozdurma. Yahu kardeşim ben yeryüzünde peygamberim efendim için bile onun bu buyruğu beni bağlayıcı nitelikte midir değil midir? Bunu soruyorum ya. Peygamberimiz bunu öğretti. Ben bir adamı Sultan Abdülhamit Han'ı, Mustafa Kemal Atatürk'ü, Fatih Sultan Muhammed Han'ı, Kanuni Sultan Süleyman'ı ben bir bütün halinde kabul etmem mümkün mü? Doğruysa doğru. Eğriyse eğri. Bir Müslüman tartışmadan, incelemeden, kayıtsız şartsız meddahlık yapabilir mi?
Mümkün değil.
Ben Muhammedi değilim ya. Bakınız Peygamberimiz öyle yetiştirdi ki sahabileri. Peygamberimiz biliyorsunuz Bedir'de, yani çarpıcı bir örnek olduğu için veriyorum. Bedir'de üç yüz on sahabi onları yerleştiriyor. Fakat askeri bilgisi olan o Habbab bin Münzir, yanılmıyorum inşallah, bakıyor ki şey yanlış.
Konuşlandırmada problem var.
Konuşlandırma yanlış.
Bakın şu terbiyeye bakın. Allah'ın Resulü'nün nasıl yetiştirdiğine bakın. Ya Resulallah, sahabilerinizi bu şekilde konuşlandırmanız Rabbinizin size vahiy ile bildirdiği midir? O zaman mesele yok. Ama kendi tercihiniz midir? Ya Habbab kendi tercihimdir. Ya Resulallah bu yanlış. Bu yapıyı değiştireceğiz.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam verdiği tepki de çok önemli burada.
Öyle yetiştiriyor kardeşim.
Kendi çünkü ne diyor?
Kendisi öyle yetiştiriyor.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Ben peygamberim, sen bana itiraz mı ediyorsun?
Ben peygamber yok böyle bir şey. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam sahabilerin en fazla istişare yapanı. Ve buyuruyor ki ben size Allah'tan aldığımı söylediğimde kayıtsız şartsız itaat edin. Benim tercihlerimde itaatle yükümlü değilsiniz. Nihayet ben bir beşerim. Kur'an-ı Kerim'de bir kere vurgu yok. On kere vurgu var belki. Kul de ki ey peygamber innema ene beşerun misluküm. Ben sizin benzeriniz bir beşerim. Ne var ki yuha ileyye. Bana vahyediliyor. Bir diğer ayette kul de ki ey peygamber la ekulu leküm indi hazainullahi. Ben demiyorum ki size Allah'ın hazineleri benim elimdedir. Ve la alemul gayb. Ben akılla ve duyu organlarıyla bilemeyecek olanları da bilmem.
Veya gaybı bilirim.
Ben size bilirim demiyorum ki. Allah bildirirse, ha şimdi bizde Şeyh Efendi Hazretleri emir buyurdular. İtiraz yok. Bir keramet vardır efendim. Gassal'in elindeki meyyit gibi. Yahu adam cahilse, senin şeyh dediğin adam cahil ise, hata yaptıysa Allah'ın olmaz mı canım?
Veya hata yaptıysa efendim.
Türkiye'de hepsi sünni, selefi, kemalli insanlar değil ki bunların. Peki adam hatalıysa, adam Kur'an'a aykırıysa, adam sünnete aykırıysa,